Trabzon'dan geldim, on iki yaşındayım. Çok güzel geçiyor turnuva. Farklı farklı takımlarla maç yapıyoruz. Arkadaşlar çok iyi. Bizim takım da çok güzel. Teşekkür ederim.
Turnuva gerçekten çok güzel bir organizasyon olmuş. Farklı takımlarla güzel güzel maçlar yapıyoruz. Kendilerim, kendimizi geliştiriyoruz. Burada eğleniyoruz. Turnuvayı çok güzel ayarlamışlar. Teşekkür ederim.
E, organizasyon güzel. Geldik işte çocuklar farklı farklı rakiplerle, farklı farklı kültürlerle burada hem bilgi turizmi hem e, futbol turizmi kendilerini geliştirme adına güzel bir organizasyon, turnuva düzenleyenlere teşekkür ediyoruz.
Öncelikle burada olduğumuz için çok mutluyuz. Burada emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz. Çocuklarımızla birlikte çok eğlenebildiğimiz bir yere geldik. Ee, katkıda bulunan herkese, başta Altınordu Kulüp Başkanımıza ve değerli arkadaşlarımıza, herkese çok teşekkür ederiz. Çok güzel gidiyor her şey. Çok güzel bir organizasyon, bir emek harcamışlar. Güzel bir işleyiş var burada. Gerçekten çok memnunuz. Gençlerimizin de gerçekten önü açılıyor. Diğer kulüplerle arkadaşlıklar kuruyorlar. Takım arkadaşları genişliyor, çevreleri genişliyor.
Oynadığımız maçlar vesaire yaptığımız takımlar çok iyi. Tesisleri çok beğendim. Çok heyecan verici, heyecanlı bir turnuva oluyor. Ee, Allah'ın izniyle gruptan çıkarız. Altınordu Türkiye için teşekkür ederim.
Ciddi anlamda organizasyon çok güzel, çok güzel. E, düzenleyen Altınordu tesislerini açan e, kulübümüze çok teşekkür ediyoruz. Çocuklar açısından, e, gelişimleri açısından son derece güzel geçiyor. Heyecanlı geçiyor. Biz veliler olarak çok heyecanlıyız. Çocukların da heyecanlarını e, yenme açısından çok güzel bir organizasyon. Bu fırsatı veren, e, tanıyan, organizasyonda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. E, tekrarını diliyorum. Herkese başarılar diliyorum.
E, çok, tesisler çok iyi. E, turnuva da çok eğlenceli geçiyor. E, maçlarımız çok güzel oluyor. Çim saha çok rahat olarak kayabiliyoruz. Çok güzel oluyor.
drie, twee, één. Beerschot! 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 Wij zijn de ploeg van Stad! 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 Kom maar, maar verwiet! Kom maar, maar verwiet!
Yani turnuva şu an bizim için iyi geçiyor. Yani çocukların galibiyetten daha çok gelişim, Hem farklı yerler görmesi adına gayet olumlu geçiyor şu an bizim için.
Turnuva bizim için iyi geçiyor. üç maçta sıfır sıfır kalan beraberliklerimiz, gol yemedik çok şükür. İnşallah böyle devam ederiz. Gol atarsak bizim için iyi olur gibi. Yani sahalar, zemin, yönetim her şey çok güzel. Mutluyuz.
Çok güzel geçiyor. Üç maçımız beraberlikle sonuçlandı. Çim sahada oynamak benim için büyük bir gurur.
beş tatilde çocuklarım için çok güzel bir etkinlik oldu gerçekten. Ben ilk defa geliyorum. Ee, çok güzel bir tesis e, çocuklarımız için. Ee, iyi vakit geçiriyorlar, eğleniyorlar. Hiçbir sıkıntı yok. Turnuva, e, organizasyon çok iyi. Çocukların zaten e, bütün takımların yüzlerinden belli ne kadar mutlu, ne kadar keyifli vakit geçir- geçirdikleri. E, bütün takımlara başarılar diliyoruz. Adana'ya da selamlar olsun.
Ee, organizasyonda emeği geçen herkese buradan önce şahsım, sonra kulübüm adına çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir ortam. Çocuklarımız şenlik içerisinde e, oyun oynuyorlar, sevdikleri oyunu oynuyorlar, mücadele ediyorlar. Büyük dostluklar kuruyorlar. Yabancı ülkeden takımlar da var. Her şey çok olumlu geçiyor. Çok teşekkür ediyorum sizlere.
Turnuva çok güzel geçiyor. Bütün takımlar çok iyi oynuyor. Biz de çok iyi oynuyoruz. Yabancı takımlar da var. Onlar da iyi oynuyor. Bütün rakiplere başarılar dilerim. Turnuva düzenleyenlere de teşekkür ediyorum.
Turnuva çok eğlenceli geçiyor. E, maçlar zorlu ve eğlenceli geçiyor. Şu ana kadar geldiğimiz en iyi turnuvalardan biriydi. E, bu turnuvayı yapan herkese çok teşekkürler. Tüm de rakiplere başarılar diliyorum.